Tavşan uranında yazık bir şey almadım. Soğanla <laughs> kaldık la.
Eyvah vallahi bugün. Neyse o.
Ama soğan enerji yapar adama.
Tamam. Oh, kızarmış ekmek.
Usta.
Hasan emmi, soğanın ne faydaları var?
Kebapta da soğan çocuğunu olmasa <laughs> hanım ekiz kuzular doğuruyor.
Bak.
Soğanın ekmek yersen.
Soğanın.
Hareketli olursun.
Ha, maşallah.
<laughs>
Oo, yarasın. Evet, soğanın faydaları. Saymakla bitmiyor.
Sen şimdi bir daha çocuk yaparsan burada soğanla ekmeği iki tane oğlan birden olur.
Yeter ya, iki tane benim ya. Ha. Oo, dört oluyor o zaman benim.
<laughs> İyi lan işte.
Ne edeceğim ben? <laughs> Evet Hasan abi maşallah. Soğanlı ekmeği götür.
İkiz kız olursa uydurursun. Başlık alırsın.
Ya sorma. Canları sağ olsun da. Ha.
Soğana basma. Pırasa gibi.
Burası maşallah. Kızarmış ekmek. Milletin canı çekmesin, ayıp oluyor ama kusura bakma. Hakkınızı helal edin vallahi. Yiyorsan mı? Değil mi Hasan emmi?
Soğanın ekmeği soruyor.
Ha. Hasan emmi. Bak senin çok takipçin var.
Yazısı bak.
Yani seni izleyen çok kişi var. Buradan onlara selam yolluyor mu? Selam yolla onlara.
Selam söylüyorum ben izleyenlerin hepsine.
Ha. Evet. Meşhur Gamaz Hasan, Hasan Davulcu.
Avcılara hepsine.
Evet. Buradan hepsine selam yolluyor Hasan emmim. Hasan emmimi takip etmeye devam edin.
Adam da av lafı konuşuyordu askerde.
Evet.
Çay parasını almazdım. Çay ocağındaydım.
Laf atıyordun değil mi?
Av lafı konuşuverse <laughs> bana paklava yemişler, kebap yemişler neyi görür.
<laughs>
Ben ne edeyim herifin yerini malını parasını.
Öyle değil mi? Ama sohbet, muhabbet nerede bulacaksın?
Evet. Koy adam başının altına parayı yemeden geberir gider. Bakmışsın tabutun üstünde gidiyor adam.
Ya.
Parayı yiyecek.
Para olmuş iyi değil mi?
Kazanacaksın ama. Kazanacaksın da yiyeceksin. Öyle oturup da yemeyeceksin.
Ya.
Çalışacaksın.
Ben de yiyeyim belki. Yiyeyim mi ben de?
Ye ye.
<laughs>
Lan soğan değil ha Erkan.
O büyük Hasan emmi.
Büyük oğlum bak.
Oo, Hasan emmi oh. Valla hava soğuk bak. Hasan emmi bakın. Gömlekte duruyor. Ben üzerimde iki tane kışlık var.
Ya bu havada doğar mı? Sinas Hasan dayı geldiydi geçen. Doğuyan Hasan diye lan yanıyor buradayız lan.
Ha, maşallah. Balığı yedi bu sene. Maşallah. Etleri de yedi.
Lan tavşan ularında yakan. Azıcık bir şey koymadım da lan. Bu tavşanı ben ularım dedim. Çarata kaçtı ben görmeden.
Ama şu ekmeği zaten nerede bulacaksın ya? Bu da çok güzel. Yağıyla beraber çay da kaynayacaktı. Ha.
Çay kaynadı.
Vallahi kaynadı. Çayımızı içelim.
Çay demin
Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşmek dileğiyle.